Televizyondaki gibisin ya.
Ya ben espri yap, daha iyisini yaparsın.
Öyle mi?
Yaptım, yaptım,
He.
Hemşeri sayılırsınız.
yaptım, yaptım. Ceviz ağacında ne varsa buraya getirdim.
<laughs>
Yalnız şeyi getirdi başkan. Peteği getirdi.
Ben
Eline sağlık, gayet güzel olmuş.
Evet, yedi bu akşam.
afiyet olsun,
Gayet güzel olmuş.
Dedim ya genel başkanımıza
afiyet olsun. Yine yaptım,
Evet.
götürüyorum diye. Evet.
afiyet olsun, afiyet.
Şimdi neler yiyeceğiz onu bilmiyorum artık.
Yersin, daha çok bir şeyler yersin.
Öyle mi? <laughs> Güzel. Evet.
İyi,
Sağlığınız nasıl, iyi mi?
İyi Allah'a şükür, sizin nasıl? İşte bu hastalıklar çoğaldı yine.
Hamdolsun. Çoğaldı ama
İşte
Allah korusun. Allah
neyse.
Allah korusun.
korusun.
İlla biz şey etmedi, bize gelmedi Allah'a şükür.
Öyle. İnşallah gelmez. İnşallah gelmez.
Dualarımızın yüzü göz hürmetine gelmedi.
Tabii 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 tabii.
Evet, evet.
Öyle. Şu da benim annem, 100 yaşında.
Teyzemiz iyi misiniz?
Evet, evet.
Annem benim.
Kına işini halletmemiş,
Hoş geldiniz.
Sağ ol anacığım, sağ ol.
halletmiş ama.
Yok, o kına bizde geçme, bitmez yani. O kınalar elimize gelmiyor. <laughs> Öyle.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Bu tarafa gelin isterseniz arkadaşlar.
Sen daha ne yapıyorsun? Nasılsın hanım, nasıl?
Hamdolsun.
Çoluğun çocuğun nasıl?
Hanım dayı, vallahi çoluk çocuğu 3 tane.
Kaç tane çocuğun var senin? He, oğlan kız?
İki kız bir oğlan.
Oo maşallah maşallah.
Bir tane de torunum var.
Ey Allah, oğlandan mı?
Yok kızdan, büyük kızdan.
He, büyük kızdan benim de torunlarım var.
Büyük kızdan.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz Allah'a şükür.
Kaç?
Murat'ım sen de iyisin. Allah daha iyisin. İşte hepimiz kardeş.
Kaç çocuk var?
Benim 6 tane.
Maşallah.
5 kız bir oğlan. Oğlan küçük.
Ha, evet. En küçüğü.
En küçük. Bir tane hastam var, ablasına bıraktım.
Evet.
Şimdi durmaz diye burada.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Ablasında. 4'ü de evli yani.
Evet, evet. Güzel, güzel. Torun sayısı?
Başkanım işte. Torunum vallahi 10 tane mi var? Dur bakayım.
Maşallah, maşallah.
10 tane var he, 10 tane.
Maşallah, maşallah.
Kızlardan var, oğlumdan daha yok.
Dur bakalım da.
He, oğlanı da işte 34 yaşında işte şey başkanım.
En küçüğü diyorsun. Evet. Evet.
Şeyle burada bir güzel bir kız ayarlayayım. <laughs>
Neyse işi bize de havale etti. Belediye başkanı bir görevi de o genel başkanım
Öyle.
Öyle
yani.
He, he.
Yapacak bir arayacağız yani.
nikahı sen
<laughs>
Arayıp bulacaksınız vallahi.
kıyacaksın. Nikahı kıyacak, evet.
Arayıp bulacaksınız. Ne yapayım?
Evet.
Bir tane çocuk. İstiyorum ki yani böyle bir tane çocuğu olsun da alayım da seveyim ölmeden yani.
Güzel olsun. İnşallah.
Evet, evet.
Yaşı.
Yalnız ablamız şey yani tereddütsüz, ısrarlı.
He.
Buraya önden bir arkadaşımız geldi.
Evet.
Özel kalemden. Akşam buluştuk Kadriye Hanım'la, günü konuşuyoruz.
Evet.
Dedi ki efendim hani Mahruze teyzemiz dedi kızımıza göz koydu, haberin olsun dedi. <laughs>
<laughs> Şimdi kız geldi ya.
Evet, evet.
İlgim çekti. Beraber bir şey yapıyoruz.
Evet.
Dedim sen bekar mısın, evli misin? Bekarım dedi. Kaç yaşın? Bu, o dedim benim oğlum da bekar. Sen benim gelinimsin dedim. <laughs> Güldük.
Hayırlara vesile olur inşallah diyelim.
Evet. Evet, evet.
Oradan sonra gülüştük. Bir şey de beraber pişirdik. Güzel de oldu. Aniden geldi ya bir şey yaptım mecbur.
Yani bu işin sonu nikaha kadar gidecek öyle
Evet.
Allah her şeyin hayırlısı. Abi güler yüzünüz solmasın.
Amin, amin.
Amin.
Amin, amin.
Allah'ım hepinize yesin. Herkesi, hepimiz kardeşiz.
Amin anacığım, amin.
Öyle.
Bak birbirimizi sevmesek hep burada olmazdık.
Herhalde öyle.
Allah
Herhalde, herhalde.
Öyle, öyle.
razı olun.
Sağ olun.
Sizden de anacığım. Sağ ol, sağ
Senden de Allah razı olsun.
Sağ
İşte bir
ol, sağ ol.
olun.
pazardan çıktık bundan böyle gidiyor. Bakalım sonumuz
<laughs>
Neyse, iyi
nereye?
İyi olur, iyi olur, iyi olur.
ki kavga. <laughs>
İnşallah.
İyi olur. Allah buluşturdu bize.
Allah buluştu.
Evet.
Bak sen çıktın geldin hiç.
Gelirim, gelirim, gelirim.
Hayal mi kururdum ben böyle ki benim evime gelecekler.
<laughs> Evet.
Ama genel başkanımız uzun zamandır sizi ziyaret etmek istiyordu.
Allah razı
Evet,
Bugüne nasip
olsun.
evet, sağ olun.
oldu.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Hepimiz kardeşiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Bugüne nasip oldu.
Vallahi sen beni büyütmüş gelmişsin. Herkese benim kapım açık.
Estağfurullah.
Sağ ol, herhalde.
Estağfurullah.
Herkese.
Öyle de olmalı. Öyle de olmalı.
Şurada demiş yabancı, 40 yabancı da gelse benim kapım yine açık. Ben yine aynen böyle.
Öyle olması lazım.
Ya biz de aynen öyle.
Öyle olması lazım.
He, öyle yani ne?
Biz artık yabancı değil, birinci sıra yakınınız yani ona göre.
Öyle. He, öyle tabii.
Ha bir de bizim şeyim sohbetimizde o kadar güzellik var ki oy da istemiyoruz yani.
He.
Evet.
Ya oy da istemiyoruz yani.
He, duamı alıyorsun. Sen namaylı vere.
Dua istiyoruz sizden.
Duamı alıyorsun daha
Aynen öyle. Allah razı olsun. Ben o...
Evet.
ne? Daha ne diyorsun hanımın ne diyor?
Anacığım sağ ol.
Mahruze teyzeyi gideceğimiz yere götürelim.
İyisin. O, vallahi.
İstanbul'un güzelliklerini görsün.
Vallahi öyle tabii bir gezdirin bu kadar.
He?
Şimdi genel başkanımız bugün gerçekten çok yoksulluk çeken insanlar var.
Allah'ım ya. Bileyim, bileyim.
Onların olduğu mahalleye gidecek buradan.
Onlara ziyarete gideceğim. Ne?
He.
Onları dinleyecek, ihtiyaçlarını dinleyecek.
He.
İnşallah biz de çözüm olabildiğimiz ölçüde olacağız. Çünkü çok yoksullarımız var.
Bak bak bir de şunu sadeyim ya kurban olayım.
Çok yoksullarımız var.
Dur.
Yalan mı?
Yo yo, doğrudur.
Senin köyün, sen ne yaptın köyünde, sen ne ettin, geliştirdin mi köyleri?
Ne diyorsan doğru. Ben benim köyde, yani köyde doğdum ama bütün güzel, bütün hayatım şehirde geçti.
He. Benim eniştem de sizin oralı, senin köylü. Şey gitti gördüm.
Şehirde, köyde doğdum ama bütün hayatım şehirde geçti.
He. Tabii doğru.
Babam memurdu. İşte o nereye gidiyorsa biz de oralara gittik.
He. Öyle. Sen...
7 kardeşiz.
He.
2 kız, 5 erkek. Dolayısıyla işlerinden üniversiteye giden de sadece benim.
Hep.
Diğerleri üniversiteyi okuyamadılar, imkan yoktu.
He. Diğerleri köy. He, doğru.
Öyle dar bir imkan vardı.
O zaman yoktu ki öyle. O zaman böyle okuyanların üstüne duran yoktu evvelden. Benim kızlar da çok iyi güzel okuydular ile o zaman böyle üstüne duran yoktu ki. Şimdi herkes okuyun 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 yani. O zaman kim biliydi ki öyle okusun okumasın. İşte öyle gidiyordu.
Öyle.
Güzel olacak.
Köyde çalışıyorlardı ağırlıklı.
He, he köy.
Davara gidiyorlardı.
He, davara mala öyle he.
Buğday ekiyorlardı, dara ekiyorlardı, arıcılık yapıyorlardı.
Aa, beni anam okutmamış. Ben anamı okuttum, anam beni okutmamış.
Hmm.
İşte davara gideceğim diye, mala gideceğim diye bir giyim lastiğim vardı, onu da ablam sakladı.
Evet, evet, evet,
Bir hafta okula gitmedim, öğretmen de almadı.
evet,
Lastik daha yok ki giyineyim de gideyim.
evet,
O zaman köylerde öyleydi.
Bir de okusan düşünemiyorum seni Mahruze abla.
öyle.
Okusam zaten baş
<laughs>
Başkan, bizim meslek elden giderdi
oku.
Vallahi.
okusan.
Mesleğinizi alırdım elinizde.
Okusam alırdım mesleği elinden.
Evet. Evet.
<laughs> He.
Benim anam da öyle diyor. Ben okusam diyor hepinizden başarılı olurdum diyor.
Vallahi anan sana bol bol dua etsin.
Ediyor, ediyor.
Çünkü seni de neden seveyim? Bir tane bir evin bir oğlusun, bir benim de bir oğlum.
Saf.
Gözümün bebeği bir, o da şimdi senin her zaman akıl sende olur yani.
Yani kızları gözden çıkardın.
Yok kızlar gözümden çıkar.
<laughs>
<laughs> Onların sevgisi de ayrı abi.
Ha güzel, ha güzel.
He. Şimdi oğlan neyse ben bilmeyeyim yani, bu hep yanımda ya, bu gelmese uykum gelmiyor.
Evet. Evet. Neyse evlenince göreceksin yanında olmayacak.
He.
Başka bir karı.
He gitsin. O şimdiyece benim yanımda, bundan sonra da gitsin, mutlu olsun.
<laughs> Evet. Evet, mutlu olsun. En
Allah'a şükür.
Olur, olur, olur.
güzeli o.
He, gözüm görüyken
En
Allah'ın izniyle olur.
böyle vereyim.
güzeli o.
İlle oğlum da aynı melek gibi, yüzü nasılsa içi değil.
Öyle öyle.
Güzel.
Öyle yani,
Kalbi güzel.
Ne yapıyorsun?
he, öyle yani, bir kötü huyu muyu yok.
Gıda işi.
Başkanım.
Şeyde, ceviz ağacında.
Kadıköy'de.
Senin mi?
Kadıköy'de.
Senin mi yoksa
Yok, ben orada yöneticilik yapıyorum.
O da bunların köylüsü, patronu.
yöneticilik yapıyorsun? Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Öyle mi?
160 kişi çalışıyoruz.
Patron sizin köylü, bunun
160 kişi.
He.
Evet.
patronu.
Şimdi nasıl vaziyet?
Trabzonlu.
He, Trabzon'un şey, işte ceviz ağacında.
Yani evet, biraz sıkıntıya gireceğiz yine. Bu artık atlatmamız lazım.
Hala söyle ad...
İnşallah Kadıköy'de çalışıyoruz ben.
Evet. Kadıköy'de nerede?
Koşu yolunda.
Koşu yolunda.
Ceviz ağacı.
Canan Hanım da geliyor, ziyaret ediyor sağ olsun.
Biz zaman zaman orada
He,
Evet,
tanışıyoruz biz.
ha.
biz sohbet ediyoruz.
Güzel, evet. Evet.
İnşallah bir gün yine bekleriz.
Yemek ısmarlarsanız geliriz.
Tabii tatlımız olarak çok meşhurdur ya.
İşin şakası. Ne tatlısı yapıyorsunuz?
Meşhur orası ha.
Güzel, güzel, güzel.
Başarılar. İnşallah zor günler geçer de hayırlısıyla.
Ha. Şimdi keki var, yollamış buraya.
Siz de bu aralar
Oo.
He, keki meki var, meşhur
kapanacaksınız öyle anlaşılıyor.
Oo.
şeyleri var.
Yine pakete gideceğiz.
Zor dönem. Allah yardımcımız olsun.
Ha, amin, amin, amin.
Yavaş yavaş.
Bu hastalık gitsin diyelim sofranın başına.
Evet.
Başkanım gel sofranın başına. Buyurun bir çayımı için.
Bir çayını
Buradan bir
Hayır,
Sadece
evet.
yiyeceksin.
çay içsek birer
Keteden de bir dilim alırız belki.
Yiyeceksin oradan, ben bir
tane çay işini
Tamam.
sürü
halledelim.
Tamam.
zahmet etmiş. Ya dolmam da meşhur yani.
Yok yok, öyle idare ederiz ya.
Dolması da güzel.
Sıkıntı yok.
Meşhurdur yani.
He.
Yok, yeriz oradan,
Sofra güzel.
He.
merak etme.
Sofra güzel.
Biz yiyeceğiz diyorum, merak etme sen.
Ya elinize sağlık.
Allah razı olsun. Senden de Allah razı olsun.
Elinize sağlık.
Beni büyütmüş gelmişsin ya. Ne diyeyim?
Bu ne bu çiğ köfte değil herhalde değil mi?
He, bu şey yok, kırmızı mercimek.
Mercimek.
Onu ben yaptım.
Mercimekli.
He, mercimekli.
Mercimekli.
He.
Güzel oradan da.
Bu da şeyin ceviz ağacının. Bu da ceviz ağacının.
Şundan bir tane alayım.
Bu neyse. Bak bu börek de şeyin ceviz ağacının.
Çerkez böreği. Tamam.